A M H hormonu ile ilgili konuşmak istiyorum bugün. Yani antimülleriyen hormon. Antimülleriyen hormon nedir? Antimülleriyen hormon bizim bilmemiz kadarı, bilmemiz gerektiği kadarıyla bir insandaki gebelik şansını, bir kadının gebe kalma şansını kendi yumurtasıyla ortaya koyan bir hormonal testtir. Belli değerlerin altına düştüğünde net bir şekilde biz o kişiye diyoruz ki siz bu seviyede bir A M H ile kesinlikle gebe kalamazsınız, sağlıklı çocuk sahibi olamazsınız. A M H testi adetin kaçıncı gününde yapılır? A M H testi adetin herhangi bir gününde yapılır. Yine ikinci bir soru, A M H testi ile ilgili açlık gerekir mi? Hayır, gerekmez. Günün her saatinde açlık yapılabilir. Yine A M H değeri ile ilgili bazı spekülasyonlar var. Yani dedikodular diyelim Türkçesi. Ee, benim A M H'm şu kadardı, ben gebe kaldım, nasıl oldu? Ya o ilk testi yapan e, laboratuvar o testi yanlış yapmıştır ya da testler karışmıştır. Çünkü bu bilimsel bir şeydir. Ee, bir e, odada e, eğer oksijen yoksa yaşayamazsınız. E, ben yaşıyorum diyorsanız o zaman e, demek ki o odada oksijen vardır diyelim. E, çok teşekkür ediyorum. Başka ne diyelim?